Oğlum. Oğlum benim, oğlum, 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 oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum benim, oğlum, oğlum, oğlum. Nereye gidiyorsun oğlum sen, nereye, nereye? He? Nereye gidiyorsun oğlum sen, nereye, nereye? He? Ha, bu hayatımı. He? He oğlum benim he. Oğlumla geziyor. Akşam gezisine çıktık. Gezmesine çıktık. Parcul Sfântu Pantelimon'da yok. Oğlum. Oğlum. Sen kaybolursun orada. He? Oğlum. Haydi oğlum haydi Miky. Miky haydi. Ben gideyim aha. Aha ben gideyim aha. Miky. Ben gideyim ha. Kal sen orada öyle. Sen kal orada öyle. Kal orada öyle sen kal. Ey, ne, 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 ne. Oğlum. Dey, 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 dey. Oğlum. Miky. Oğlum haydi. Koş. Miky. Oğlum haydi. Haydi. Gel gel. Ya vino, ya vino. Ya vino repede măi. Măi, lasă acolo. Aha. Aha te bat, aha te bat. Gel lan. Gel oğlum, gel oğlum benim, gel oğlum benim, gel oğlum benim, gel. Oğlum sen niye gelmiyorsun? He? Niye gelmiyorsun sen? Niye, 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 niye? Niye gelmiyorsun sen? Niye? 10 Mayıs 2023 günlerden çarşamba. Ayrıyetten bugün benim doğum günüm. Yaş 55 oldu. Samson olduk ya. Ya. Rabbim kalan ömrümün geçen ömrümden hayırlı, bereketli, huzurlu olmasını nasip etsin. Sen nereye bakıyorsun oğlum öyle? Nereye?